Günaydın. Saat dokuz. Alarmım yediye kuruluydu. Ama yedide uyansaydım eğer altı saatlik uykuyla olacaktım. Ben de geri uyudum. Bence güzel bir karardı. Geri uyudum. sekizde, sekiz buçuk gibi uyandım ve saat dokuz. Hiçbir şey için geç olduğunu düşünmüyorum. Yani sonuçta dokuz, tamam mı? on ikide falan kalksam çok kötü olurdu. Mesela dün öyle bir şey yaşandı ve ders yapamadım. Ama bugün, bugün çok iyi çalışacağım. Saat daha erken. Öyle. Bugünün programını yapmadım. Şimdi program yapacağım. Bir de geniş bir program yapmayı da düşünüyorum. Son yüz güne özel bir hızlanalım, bir tempomuzu alalım diye düşünüyorum. Bu arada derse geçmeden söyleyeyim. Bu tarihlerde işlerde çok büyük bir indirim olacak. Eğer kitaplarınızı alacaksanız bu tarihleri bekleyin ve şubelerden indirimli bir şekilde alırsınız. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Şimdi ben gidiyorum.
Bak bu arkadaş, bu arkadaş A noktasına B noktasına aşağıya doğru gidiyor. B noktasına aşağı doğru gidiyor. Sence o hangi yönde gidiyor? Tabii ki parmakları tersine A B noktası parmakları birleştirdiğimiz için bu da geçecek geçecek. Bu da içerisinde dönüyor. Dolayısıyla bu yöne dönme yönleri zıt yöndedir. Peki bunların dönme miktarını
Merhaba. iki saat yaptım. iki saatte neler yaptım? Deneme analizi çok uzun sürdü. Çünkü yaptığım sorulara dahi baktım. Bu arada ben deneme analizi yapmıyordum. Dedim ki bir deneme analizi yapalım. Böyle bir defter yaptım. Artık deneme analizlerimi yapacağım. T Y T'lerde yapar mıyım bilmiyorum. T Y T deneme analizinin işe yaradığını düşünmüyorum. Ama siz diyorsanız ki eğer Zümra T Y T analizi çok işe yarıyor, T Y T analizi de yap derseniz yorumlara yazın. Ben de yapayım. Ama şu anlık sadece A Y T analizlerini yapacağım. Son girdiğim denemeyi analizledim. Böyle notlar çıkardım. Bir de basit makinelerden dört video izledim. Bunlar iki saat oldu. Şimdi ben çok acıktım. Yemek yiyeceğim. Saat bu arada tam on iki ve iki saat çalıştım. Güzel gidiyorum ya. Tamam. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay.
Markete gittim ve TikTok'ta gördüğüm bir tatlının malzemelerini aldım bugün. Tatlı yapacağım. Adı da Spoonful. Büyük ihtimal sizin de keşfetiniz full bu tatlıdır. Şimdi ben derse geçiyorum. Çok uzattım olayı. elli dakikadır moladayım. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay. Bir şey diyeceğim. Ben şimdi tatlıyı yaptım. Yedim. Kriz geçirdim. Şeker komasına girdim. Bayıldım. Sonra dinlendim, tamam mı? Şimdi ben bir ufak bir dışarı çıkıyorum. Geleceğim. Ders yapacağız. Bir saati geçmeyecek. Bir saat maksimum. Ve şu an saat kaç biliyor musunuz? beş. Ah, beş olmuş. Neyse. altı gibi geleceğim işte. Sonra ders. Bu kadar. Geldim. Yetiştim. altıda geleceğim dedim. altıda geldim sayılır. Tamam mı? Saat şu an yediye geliyor. Yemek yedim. Doydum. Ders için tüm koşullar hazır. Şu an hiçbir bahaneyi kabul etmiyorum. Kendime söylüyorum bunlar bu arada. Hiçbir bahaneyi kabul etmiyorum, tamam mı? Ders yapacağım. Ve molasız böyle bir iki saat yapacağım. Sonra bir mola. Sonra da bir saat yaparım. Ve yedi saat oluyor. Çok iyi. yedi saat yeter.
Ben geldim. iki saat molasız çalışacağım dedim. bir saat kırk beş dakika çalıştım. Aynı şey olarak sayıyorum. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ben e, bu kitaptan çözmediğim konuları, yani bir ünite hariç tüm konuları şu kadar çözüldü sadece. E, diğer tüm konuları çözmek istiyordum, tamam mı? Ve e, planladım. Planlamıştım yani. Ama vazgeçtim. Çünkü zor. Ve hani zaten yapabildiğim bir konudan zor soru çözmeye şu an vakit ayırmak istemiyorum. Belki hani son ay falan çözerim. Bilmiyorum. Vazgeçtim. Kısacası <laughs> program iptal. A Y T fizik devam edeceğim. A Y T kimyayı bırakacağım. Branş denemelerine devam edeceğim A Y T kimyada. Öyle düşündüm. Çünkü ya özellikle hızını çözdüm. Hızı güzeldi. Ama dengede bayağı bir zorlamışlar. Hani çok ucube sorular var. Hani derece isteyenler çözebilir. Ben de istiyorum ama hani şu an ona vakit ayırmak istemiyorum. Belki çözerim. Çözmeyeceğim demiyorum. Ama şu an değil. Neyse, çok uzattım. Bugün T Y T Matematik denemesi de yazıyordu. Ee, ama akşama kaldığı için çözemem onu. Beynim almaz şu an. Ne yaptım peki? Bunları, bu iki maddeyi yapmadıysan ne yaptın diye soracaksınız. Çembersel ve harmonik tekrar yaptım. M E B'in özetlerinden. Bir de e, dengenin son tekrar kampı buldum bir tane. Oradan izledim dengeyi. İşte sulu çözelti dengesi, asit baz dengesi, K Ç Ç falan, onları izledim işte, bu kadar. E, şimdi ne yapacağım? E, beş buçuk saat oldu, tamam mı? Şimdi ne yapacağım diye sorun. Bilmiyorum. Bir plan yapmam lazım. Çünkü A Y T fizik bitiyor. Kaç güne bitiyor? Üç güne bitiyor A Y T fizik ve tamam yani daha ne kalıyor? Branş denemelerine geçeceğim her derste. Matematikte, A Y T matematikte bir soru bankasına başlamayı düşünüyorum. Onu da yarın dışarı çıkarsam alacağım şu anlık. Orijinal var ama sanırım orijinal çözmeyeceğim A Y T matematikte. Çünkü e, daha zor bir şey çözmek istiyorum. Orijinali çözebiliyorum. Orijinal bana pek bir şey katmıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden A Y T orijinali bırakıyorum. Bu arada bakın, mola günümde yaptığım şeyler, hobilerim. Kedime benziyor. Kedimin aynısı. Tek sıkıntı kedim erkek. Ama erkekler de fiyonk takabilir. O yüzden sıkıntı yok. Çok tatlı. Benimle alakalı bir özellik söyleyeyim mi size? Benim şurada bir oyuncak rafım var. Ve Her gün ders yaparken oradan bir tane bir şey seçip masama süs olarak koyuyorum. Böyle bir bilgi. Bu kadar da. Şimdi ben bir buçuk saat daha çalışacağım. Eğer enerjim kalırsa belki iki buçuk çalışırım ve sekiz yaparım. Bilmiyorum. Ama bunu dediğim zaman hiçbir zaman yapmıyorum. O yüzden yalancı olmamak için ben yedi diyeceğim, tamam mı? Bugün beni yedi yaptı sayın. Ama sekiz de yapabilirim. Yani şu an belli değil. Ben şimdi ne yapacağım? Ben şimdi mola vermeyeceğim. Çünkü mola verirsem geç saate kalacağım ve yapasım kaçacak. sekiz yapamayacağım. Şimdi ben mola vermeden bir program yapacağım. Aynen program yapalım. Sonra ben derse geçeyim. Bu kadar. Bak şimdi size programımı göstereceğim. Şimdi ben düşündüm ki A Y T konularım bitti. Diyorum ki T Y T'ye ufaktan minicik bir başlayalım dedim ve e, dört tane günlük olarak dil bilgisi denemesi koydum. Bence çok değil. Her denemede on soru var. kırk soru yapıyor. kırk soru maksimum otuz dakikamı alır. Ama bana bir şeyler katar diye düşündüm. O yüzden her güne ekledim bakın. Mola günü yapmamayı planlıyorum. O yüzden her günde var. Her günde var. Ve on beş günde bitiyor. altmış tane deneme varmış deneme deposunda. Ee, sonra her güne T Y T mat denemesi de koydum. Çünkü dediğim gibi artık A Y T'de konu, e, çalışmama gerek kalmadığı için büyük bir zaman boşluğu oluyor. Dedim ki her güne T Y T mat denemesi koyayım. Bakın yine her güne koydum. Gözüküyordur umarım. Sonra dedim ya size A Y T kimyada soru bankasını bırakıyorum diye. Bıraktım abi. Ee, üç tane branş koydum. Her güne kimya ve biyolojiden üç tane branş denemesi koydum. Bence yeterli. Ee, kimya yaklaşık elli dakika, biyolojide bir kırk dakika, otuz dakika falan alıyor. Yine bunlar çok zaman alan şeyler değil. O yüzden koydum. Bu kadar. Önemli olan şey burada, e, bu. A Y T fizik bitmedi ya. üç günü kaldı demiştim bak. Bunu bugün yapmayı düşünüyorum. O yüzden bugün de yapamazsam bunu böyle alıp kaydıracağım ama yapmayı düşünüyorum. Yani bugün bunu bitireceğim. O yüzden A Y T fizikte iki günüm kaldı. iki gün sonra A Y T fizik bitiyor. Bu arada on sekiz test çok fazla diyebilirsiniz ama ben öyle çözmeyi seviyorum. O yüzden on sekiz test var. Sonra A Y T fizikte de branş denemelerine başlıyorum. Pardon. Ve, e, bir süre, birkaç gün, e, üç gün, üç günde bu elimdeki, bakın göstereceğim size. Şunlar, bunlar bitiyor.
Kimya da bitiyor, biyoloji de bitiyor, fizik de bitiyor. Sonra yeni branş denemeleri alacağım ve buralara ekleyeceğim. Şu anlık böyle. Böyle düşünüyorum. Bu arada bugünler bu kadarla kalmayacak. Ben yarın A Y T Matematik'ten soru bankası alacağım ve hani zamanım kalırsa A Y T Matematik'ten de soru çözeceğim ki kalır zaten bunlar. Yani toplasan dört beş saat yapmıyor. Yapıyordur belki, bilmiyorum. beş saat de üç saat kalıyor sana ve bana. <laughs> Ve hani A Y T Matematik'te çözeceğim. Bu kadar şimdilik. Çok geniş e, zamana program yapmadım. Çünkü öyle olunca bazen bir değişiklik oluyor ve mesela Nisan'a kadar planlasam sonra kalacak. O yüzden dedim ki böyle kalsın. Şimdilik böyle. Merhaba. Merhaba, merhaba. Ben geldim. Bir bakalım kaç saat yaptım? yedi. Çünkü saat şu an on bir. on bir bakın. Ve ben sabah kütüphaneye gitmeye karar verdim. O yüzden erken yatacağım. Şimdi size kanıt. yedi saat. Yeterli. Aslında yeterli demeyeyim. Bugünlük yeterli diyorum. Yarın sekiz yapacağım. Kütüphaneye gideceğim. Böyle. altı saat elli dakika olmuştu. Ben de bu defterde birkaç notum var. Onları okudum on dakika. Çünkü aslında altı saat elli dakika ya da yedi saat diyebilirdim ama içimden gelmedi ve on dakika tekrar yaptım. Bu kadar. Umarım video güzel olmuştur ve siz de beğenmişsinizdir. Benimle bugün geçirdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Ders dışında da bir şeyler çekmek istiyorum. Yani ben biraz ders vlogu çekmekten sıkıldım. Yani sıkıldım değil de hep aynı içerik, yani ben farklı bir içerik de üretmek istiyorum. Eğer aklınızda bir fikir varsa yazabilirsiniz. Bu arada oje sürmemiştim. Yatana kadar bir oje sürelim. Bugünkü aktivitemizi bulduk. Şimdi ben lafı uzatmadan gidiyorum.